Hoş geldiniz.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ananı avradını, şu karizmaya bakın. Kimileri onlara şeytan dedi. Kimileri ise onların melek olduğuna inandı. Fakat onlar birer tanrı. Karizma bombası tanrıları. Dudakların efendileri, öpüşlerin kralları.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım, kaç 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 kaç, ananı avradını sikeyim, kaç kaç.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titre.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi. Kastamonu'dan kışlık sarımsak geldi.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
43 80.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Baktı Urfa hoş değil.
Yaylalar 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 yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Dıdo dıdo yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Dıdo dıdo yaylalar.
Kanka güzel hissediyorum. Ben her zaman iyi hissederim kanka upgrade'de şey hissetmem ya. Öyle kötü hissettiğim olmamıştır yani.
Ben mekana doğru gideyim şöyle yavaştan. Hanım gelecek mi acaba ya? Hanım gel hadi. Yok. Başlıyoruz aşkım. Artı 9 şart denemesi bakalım.
Yakmalık mı bu?
Bunlar yakmalıklar.
Sigara yakalım.
Ya şunlar da patlamazsak.
Önce VB'ye atacaksın sonra simit unutma.
Tamam. Allah. Abi buna benim kalbim dayanmıyor ya.
Dayanır dayanır. Biraz preview falan takıl böyle salakta.
Bu senin elindeki silahtan değil mi?
Ne yanım?
Bu senin diğer elindeki silahtan değil mi?
Evet, onun artı 8'ini yapmaya çalışıyoruz yani. Arada geçerse diye hasbelkader. Tekrar devam etsin diye. Hedefimiz şu. Bunu 9'a atarsak 20.000 TL olacak. Elime giyeceğim. Daha güçlü olacağım. Elimdekini de Raso'ya vereceğim. Raso'yla ortak upgrade. Cencil Rasim'le.
Ginger Biraz.
4 ya da 7 olabilir ya Amo. Buz.
4. Bir böyle takılayım biraz. Şöyle bir salakta kalayım.
Çek.
Çektim hanım.
Enti.
Oy.
Allah'ım inşallah geçer ya.
Hadi lan. Genelde ben çok istemem bir upgrade'in çok geçmesini ama
Kayıtta mısın?
Kayıttayım aşkım, evet.
Ben basayım mı?
yani nötr düşünürüm genelde ama bu sefer çok istiyorum. O yüzden nötr.
Sen mi basmak istiyorsun? Tamam, hanım basmak istiyormuş. O zaman bunun yerine ben söylüyorum, tamam mı? Geri kalanını size bırakıyorum kanka.
Ben daha karışmam, sustum.
<laughs> Ben de karışma, ben hanıma vereceğim.
Kim var DC'de?
Rasim'le ben varım.
Apo da var sandım.
Yok, Apo iştedir şimdi.
Bas artık.
Dur basacağım ya. Oyunun en zevkli şeyi.
Aynen tadını çıkar ya Ayşo ya.
Gel hanım.
Kader anı hadi oğlum.
Gel buraya. Al bakalım.
Ver.
Şöyle konuşarak bas biraz, hisset yani.
Tamam dur ya. Bunun onunda kaç AP var?
Çok var. O bizim hayalimiz değil.
Çok AP var da onu bize vermezler Ayşo.
Niye öbürü için de öyle diyordunuz? Bastınız.
<laughs> Yok onun için öyle demiyorduk. MD10 farklı, Shard 10 farklı kanka. Shard 10 var ya.
Şardo ne kadar?
Yani çok çok kadar kanka ama alıcı bulamazsın onu herhalde şu an.
İşte ne kadar?
Ya 400-500'ü vardır kanka işte.
Oha. 400-500'ü var mı?
Vardır evet. Aşkım bunu bas. Sana yemek ısmarlıyorum.
Ya yemek istemem.
Tam alışverişe götürüyorum.
Kitap al bana.
Tamam, kitap alırım.
Bir de oraya falan tıklıyor ya.
<laughs> Totemim bu benim ama.
Oyunu bilmeden, oyunu öğrenmeden upgrade'i nasıl öğrenmiş bütün totemleri ya.
Şey çok iyiydi ya. Bizim Mesnevi'den ders aldım totemi. <laughs> Son cencil yapacağım bundan sonra. Ondan sonra basacağım.
Cencil Ayşe.
Evet, Cencil Ayşe olacağım ben de.
Ananı satayım.
Burayı iyi gibi ya. Ne diyorsun? Son preview. Ay.
Hadi ben bakmayacağım.
Basıyorum Rasim. Bastım. Yandı.
Sını sattığımının ya.
Enti canı sağ olsun gülüm, ne diyeyim.
Şans yok ki. Ben sanırım bütün şansımı Apo'ya item basarken kullandım ya.
Eksiydi çok iyiydi ya. Ben